Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün günlerden Çanakkale. Geçemediler, geçmek istediler, geçittirmedik ve geçemeyecekler. üç yıl önce aynı bugün tarihte olduğu gibi bam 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 Afrin'de de yaptık. Eze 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 geldik. Afrin'i de aldık. Daha alacağımız çok yerler var. Halep, Münbiç. Daha siz biliyorsunuz. Alacağımız, bayrak dikeceğimiz ata toprakları bizi bekler. Geldik, gelmeye devam ediyoruz inşallah. Dün Biden'dan Putin'e sert açıklamalar gelmişti. Katil diyen Biden, Putin bunun hesabını verecek demişti ve bugün Putin'den Biden'a karşı cevap geldi. Amerika Rusya'ya düşmanlık besliyor. Amerika Rusya ile iyi ilişkiler yürütmek istemiyor. Rus basını da şunu yazdı. Amerika Rusya ile üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatmak istiyor dedi. Küresel bir savaş, nükleer füzeler savaşı Amerika başlatmak istiyor dedi Rus basını. Ama Rus basını biraz temkinli davranıyor. Nasıl? Tam sert bir cevap Amerika'ya verilmedi. İlginçtir. Çünkü Rus ekonomisi kaypak, sağlam duramıyor. Bu noktada da Moskova, Washington'a çok sert bir açıklamada, cevapta bulunamadı. Ama diğer taraftan Biden, Avrupa Birliği, Türkiye ve Yunanistan ekseninde yaşanan bugünkü gelişmeler. Yunanistan bu haber aldı, böyle oldu. Korkma Yunan, korkma. Biden'ın Yunanistan'a ilk gazlığı geldi sevgili dostlar. Biden yanına Merkel alaraktan, Biden yanına Macron alaraktan, Biden yanına Avrupa Birliği'ni alaraktan Yunanistan'a ilk gazlı, okkalı gazlı atıverdi. Ne dedi Biden? Aynen şunlar. Türkiye Amerika ile, Türkiye Avrupa Birliği ile uzlaşmaya yakın göründüğü için Avrupa Birliği Türkiye'ye yaptırım uygulamasın dedi. Hı? Hı? <laughs> Bugün Avrupa Birliği'nin Türkiye yaptırımlar toplantısı vardı ve Yunanistan mutlak suretle Türkiye'ye bir yaptırım çıkacak diye dört gözden bekliyordu ama o dört gözü ahı verdi. Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye yaptırım yine çıkmadı, yine çıkmadı. Hem de Biden'ın Yunan'a gazlığı geldi. Amerika ve Avrupa Birliği Türkiye ile uzlaşmaya gidelim, Türkiye'ye yaptırım yapmayalım dedi yine yeniden. Güç dengesi, güçlü olmak böyle bir şey. E şimdi burada şöyle bir durum da var sevgili dostlar. Amerika'nın yeni çiçeği burnunda <laughs> seksenlik Biden'ı. Rusya ile kapışmak istiyorsa, Rus ayısıyla kapışmak istiyorsa arkasını sağlam alması gerekiyor. Sağlam alacak ki Rusya'ya karşı dik durabilsin. O bir türlü Amerika'nın Rusya'ya karşı işi çok zor. Çünkü Amerika, çünkü NATO Rusya'ya karşı Ukrayna'da yeni yeni planların peşinde. Sizlere bunları defaatle anlatmıştım. Ukrayna'da Amerika'nın Türkiye'ye çok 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 ihtiyacı var Ruslara karşı.
Haydi bakalım. Türkiye'ye yaptırım gelmesin kararı da bu noktada önemli. Çünkü Amerika'nın Ruslara karşı atacağı adımda, Ukrayna'da Ruslara karşı atacağı adımda ve diğer bölgelerde Türklere ihtiyacı var. Win, win, kazan, kazan, Johnny. Yunan basını aynen şöyle yazdı. Avrupa Birliği ve Amerika'nın Yunanistan'a son tekmesi, son yumruğu. <laughs> Afiyet olsun. Kaç Yunan'ı bu defa çok sert geliyoruz. Sert. Namluyu kaldırdık, geliyoruz. Geçtiğimiz günlerde meşhur Yunan analizci dayı yaptığı açıklamada Türkiye ile Adalar Denizi'nde, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Yunanistan-Türkiye arasında bir savaş kaçınılmazdır dedi. Yunanistan ve Türkiye mutlak suretle bir savaşın eşiğine gelecek, namlular ateşlenecek dedi. Yunan analizci dayı sana şart olsun, Atina'yı aldığımızda sen T R T spiker olacaksın. <laughs> Orada göreve devam. Çakma Hafter'in çakma donanma komutanı hatırlayın. Geçen sene ne demişti? Herhangi bir şekilde Türk savaş gemileri, Türk gemileri Libya sınırına yaklaşırsa vururuz, batırırız. Bu net bir karardır demişti ve ne oldu? Dün itibariyle Türk gemileri Libya'da Bingazi limanına gelmeye başladı. Ne oldu, ne oldu? Evet. Sözde Hafter'in bölgesi olan Bingazi'ye Türk gemileri yanaşmaya başladı. Elhamdülillah. Yeni Libya hükümeti ilk icraatı Türklerden yana atmaya başladı. Türk gemileri Libya'da hem de Bingazi'de. Ne oldu Hafter? Ne oldu Şalter? Şalter'in kapanacak. Bekle. Ermenistan'da havaalanı gerilimi. Ermenistan, Azerbaycan'ın Fuzuli bölgesinde havaalanı yapmak için çalışmalara başlamasını duyurmasından ardından Ermenistan'ı bir telaş sardı. Bir telaş. Ne oluyor bu daşnaklara? Ne oluyor? Kendinize gelin. Bir şey yapmayacağız. Sadece Karabağ bölgesinde Fuzuli kentine bir havalimanı yapacağız. Bu yapılacak olan havalimanı hem askeri araçların, hem askeri uçakların, hem kargo uçakların, hem de yolcu uçakların inmesi yönünde ona göre dizayn ediliyor. Şimdi burada Ermenistan tarafından kızılca kıyamet kopuyor. Niçin? Çünkü Ermenistan tarafı diyor ki Azerbaycan Türkiye ile beraber Fuzuli'ye havalimanı yapıyor. Bu havalimanı hem askeri havalimanı olacak hem de sivil havalimanı olacak. Ayrıca bu havalimanı kullanılaraktan Türk askerleri bölgeye yığınak yapacak. Ne yığınağı? Yığınağın alasını yapacağız diyor Ermeni basını. Ermenistan basını şöyle devam ediyor. Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin esas amacı Şuşa bölgesini tamamen kontrol altına almak, Ermenistan askerlerinin, Ermenilerin orada bulunmasını zorlaştırmak. Allah Allah. Ulan Daşnak sürüsü, oralar zaten Türk toprakları. Orası zaten Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimizin toprakları. Sana ne oluyor? Ve buradan şuraya atış yapıyor Ermenistan basını, diyor ki İran'ın ve Rusya'nın bölgede çıkarları tehlikeye girecektir. Eğer ki bu Fuzuli'de havalimanı açılırsa Türkiye ve Azerbaycan bölgenin tek ve tek hakim olacaktır. Bölgeden Rus güçleri, bölgeden İran güçleri uzun vadede amaçları, çıkarları tehlikeye girecektir.
Hani şimdi Rusya'yı anlıyorum, bir çıkarcı bir amacı var da İran'ın ne amacı var acaba? Hı? İran'ın tek ama tek korkusu Güney Azerbaycan Türklerinin ayağa kalkması. Türkiye Fuzuli bölgesinde tamamen oraya bulunursa Güney Azerbaycan, İran'daki Türk kardeşlerimiz hazır olsun. Geliyoruz. Rus basından haberlerle devam ediyorum. Rus basını Japonya ile yaşadığı gerilimi arttıran bir noktada açıklamalar yapmaya devam ediyor ve Rus basını diyor ki Japon mühendisler, beş yüz Japon mühendis oturdu. Rus savaş jetlerine karşı çok güçlü bir savaş jeti üretmek için çalışmaya başladı. Nasıl? Japonya F üç adı verilen ya da Godzilla adı verilen altıncı nesil bir savaş jeti üretecek. Ve bu noktada Rusların Su elli yedi savaş jetleri büyük tehlikeye girebilir. Japonya öyle bir savaş jeti yapacak ki dünyada hiçbir savaş jeti onların yaptığı savaş jeti kadar güçlü ve kuvvetli olmayacak diyor. kırk ton ağırlığından fazla, tamamen yapay zekayla donatılmış İnsanlı insansız savaş jetini Japonlar üretmek için çalışmaya başladı ve hedefleri iki bin otuz yılında orduya, Japon ordusuna bu savaş jetlerini teslim etmek. Onlar yapsın, onlar üretsin, bizden de beraber sahada çalışmaya devam. Şimdi Japonya'ya Amerika atom bombası attığından sonra Japonya ister istemez teslim olduydu ve Amerika Japonya'yı ve Amerika Almanya'yı kendi kolları altına aldıydı. Kendi kanatları altına aldıydı. Bir Japon ordusu, adam akıllı bir Japon ordusu hala hazırda yok. Japon İç Güvenlik Kuvvetleri diye bir kuvvet oluşturmuşlar. Hani bunlar dışarıya yönük değil, içeriye dönük adımlar atıyor. Diğer taraftan Almanya'nın da zaten durumunu biliyorsunuz. Onlarda da adam akıllı bir ordu yok Amerika'dan dolayı. İlerleyen yıllarda sevgili dostlar, Japonya, Türkiye güçlerini birleştirecektir. Bu noktada gölge C I A olarak adlandırılan Strafor'un yaptığı bir analiz, bir rapor var. Bu raporu sizlere anlatacağım, aktaracağım inşallah bir videoda. Burada Japonlar ve Türkler bir oluyor, beraber oluyor. Nereye? Amerika'ya diz çöktürmeye gidiyor ve Amerika diz çöküyor. Bunu bir videoda sizlere anlatacağım inşallah. Japonya Çinlerle yaşadı, Japonya Ruslarla yaşadı. Ada krizlerine bir son vermek istiyor. Amerika'ya da çok güvenmiyor. Çünkü Amerikan F otuz beş ve Amerikan füze sistemleri nereye bağlı? Amerika'dan herhangi bir karşı komut geldiği andan itibaren ne elindeki F otuz beş çalışacak ne de elindeki Amerikan füzesi çalışacak. Hepsi tamamen merkezde Amerika'ya bağlı sevgili dostlar. Bu noktada Japonlar Amerikan F otuz beşlerine güvenmiyor, Amerikan füze sistemlerine güvenmiyor. Biz Amerika'ya bağlı olmak istemiyoruz diyen Japonlar kendi füzelerini ve kendi altıncı nesil savaş jetlerini yapmak için harıl harıl çalışmaya başladı. kırk tonluk bir dev geliyor. Godzilla. Rusya Suriye'yi yolmaya devam ediyor. Putin eline geçirdiği Esad'ı tak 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 gazyolar gibi yolmaya devam ediyor. Rusya Suriye adına Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de petrol arama faaliyetlerine başlayacak. Hatta hatta hatta.
Sen eksiktin Moskova ayısı, sen de gel. Suriye'nin Tartus şehri açıklarında, arkada haritayı paylaşıyorum. Petrol arama faaliyetlerinde bulunacak olan Rus firmalar, Rus şirketler bu çıkardıkları petrolden kendilerine yüklü miktarda pay alacaklar. Arta kalırsa bir şeyler nereye? Suriye'ye verecek. otuz yıllık bir antlaşma, yirmi beş artı beş yıllık bir antlaşma. Rusya Suriye'nin ekmeğine, geleceğine göz dikti ve çöktü. Zaten karada çöktüydü, şimdi de denizde çökmeye başladı Ruslar. Amerikan Wall Street Journal'ın bir haberi. Amerika, Kazakistan'la ve Özbekistan'la ortak çalışmalara, ortak askeri çalışmalara başlamak üzere. Bu noktada Kazakistan Amerika ile beraber Rusya'ya karşı savaşmaya hazır denildi ilgili haberde. Oo. Kazak kardeşlerimiz bölgede artık Ruslardan kurtulmak istiyor. Ama Ruslardan kurtulacak, diğer taraftan Johnny'ler gelecek, Amerika gelecek. Bu da kötünün kötüsü olmamalı. Şimdi bunlar belirtiliyor ama diğer taraftan yine Wall Street Journal şuraya atış yapıyor. Amerika belki Kazakistan'la yapmaz ama diğer taraftan Ermenistan'la da yapabilir. Bak bak bak. Kazakistan'dan hemen Ermenistan'a geçiyor. Amerika Kazakistan'da, Amerika Özbekistan'da bulunmak istiyor ama karşısında Rusya'dan daha büyük, daha etkili bir güç var. Kim? Türkiye, Türkler. Türkiye ve Türkler dedim çünkü Rus Savunma Bakanı Şoygu yaptığı açıklamada, Kazakistan basınına yaptığı açıklamada Türkiye ve Kazakistan Büyük Turan'ı oluşturmak için çalışıyor, uğraşıyor dedi. <laughs> O Rus Savunma Bakanı Şoygu, arkada görüyorsunuz. Şoygu'yu bir telaş aldı. Esasen Rusları bir telaş aldı. Ne telaşı? Turan telaşı, Türk İslam telaşı. Rusya Savunma Bakanı Şoygu açıklamalarına şöyle devam etti. En başta Türkiye ve eski Sovyet Cumhuriyeti ülkelerinden bazıları, bazılarının liderleri tekrardan Büyük Turan'ı, Türk Birliği'ni kurmak için çalışmalar yürütüyor, konuşmalar yapıyor. Her tarafta bunu dillendiriyor dedi. Türkiye, Kazakistan ve diğer ülke liderleri bir şeyleri hayal ediyorlar. Bu hayale uğraşmak için adımlar atıyorlar. Bunu niçin yaptığını anlamıyoruz. Bundan ne elde etmek istediklerini anlamıyoruz. Çünkü böyle yaparsanız bize de zarar vereceksiniz babında açıklaması var. Şöyle devam etti. Rusya'nın içinde de milyonlarca Türk kökenli insan yaşamakta, topluluklar bulunmakta. Bunlarla bizi parçalamaya mı çalışıyorsunuz? Oraya getiriyor Rus Savunma Bakanı. E valla sen kendi ağzından söyledin. Bizler kardeşlerimizi bir birliğin, bir çatının etrafında, altında toplamaya çalışıyoruz. Sizler Rus etkisi altında Türkleri ezdiniz, ezim ezim ezdiniz, zenginliklerinden faydalandınız. Artık sizlerden kurtulma zamanı. Libya hükümeti yeni amblemini belirledi, yeni devlet amblemini belirledi. Tüyler diken diken. Elhamdülillah. Arkada amblemi, logoyu paylaşıyorum. Size bir yerden tanıdık geldi mi?
Sanki de amblemi biz çizdik. Libya'da ne işimiz var he mi? Öyle mi diyorsunuz? Vilayeti Libya hayırlı olsun, seksen iki plaka Trablus. Bu amblem paylaşılınca Libya'nın yeni hükümeti bu amblemi Dibeybe, Abdülhamit Dibeybe hükümeti bu amblemi onaylayınca dünyadan değişik değişik yerlerden sesler gelmeye başladı bile. Fransa'dan gelen sesler, Libya'nın Türkiye aşkı, Türk aşkı. Libya'da bizim Türk kardeşlerimiz var. Libya bizim dost ve kardeş ülkemiz. Sana ne oluyor ey Paris? Trablusgarp Fatihi Turgut Reis'e haber salın. Torunları tekrar Libya'da. Türkler Libya'da. Bazıları sanıyor ki biz bu mücadeleyi sahada, denizde, karada, havada yürütmesek karşımızdaki düşmanlar hemen böyle gizli açık saldırılardan, Türkiye'ye karşı yaptıkları saldırılardan vazgeçecekler. En küçük gevşeklik gösterdiğimiz gün Sevir'den beter dayatmalarla karşımıza dikiliverecekler. Türkiye hep güçlü, daima güçlü olmak zorundadır. Çünkü bu Haçla Hilal'in savaşı. Zafer elbet ama elbet Türkiye'nindir, zafer İslam'ındır. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim zafer eylesin, Allah Türkiye'mizi her daim yücelsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.